Başladı mı? Yo. Başlamış olması lazım şu an. Bir çık gir yapacağım. Başlamış olması lazım şu an. Daha az önce gördüğüm bir şey, hemen kapattım. Nerede? Heh, tamam. Bakayım. Neden kaldırdın yazmış Celal. Celal abi. He, az önce. Az önce şu an sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Kulaklık kullanıyorum. Az önce bir sorun çıktı. Onu düzeltmekle uğraştım biraz. Ondan dolayı öyle oldu işte. Bir sorun çıktı. Şu an canlı yayın sadece sen varsın herhalde. Bir sorun çıktı. Ondan kapatmak zorunda kaldım. Kapatıp yeni yayın açtım. Yeni canlı yayın da açmak bayağı uzun sürdü yani. Çünkü bayağı kötü, hiçbir şey olmadı. Zaten ilk defa bilgisayardan canlı yayın açıyorum. Ondan da biraz anlamadım nasıl açacağımı. Daha yeni yeni öğrendim. Chat'e şu an telefonuma anca bakıyorum. Arkadaşlar bugün bir canlı yayın başlattım. Şu an inşallah bilgisayarın fan sesi gelmiyordur. Chat'e geliyorsa da haber verin. Yani, lan. Abi bu hata daha geçen de olmuştu ya. Umarım tek adam olmaz. Oyundan bir çıkıp çık gir yapacağım. Oyun çubuğu gözükmüyor. Ne hata dersiniz. Oyundan da çıkamıyorum, bekle. Ha, tamam. Fan sesi inşallah gelmiyordur, bilgisayarın fan sesi. Şimdi kapatıp tekrardan açmayı deneyeceğim. Sadece yayında bir kişiyiz. Bir kişi izliyor yayını.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta TNT patlatacağım. Güzel bir yayın olacak derken bu hata ikinci kez oluyor artık. Bir yerden sonra da bu hata sıkmaya başlıyor yani. Tekrardan bir kapatacağım. Launcher, last, ne hata, ne yaptım ki hata? Genelde böyle kayıt başlattığımda oluyor. Anlamadım, bir kapatıp biraz bekleyeceğim. Şimdi tekrardan bir girmeyi deneyeyim. 2 dakika chat'e bakamayacağım. Fan sesi geliyor mu burada? Söyleyebilir misiniz fan sesi geliyorsa? Geliyorsa ona göre bir ayar yapmaya çalışacağım. Tabii yapacak bir ayar da yok da. Yayını izlemek isteyen zaten gelir. Neylerim? Şu an bir dakika canlı yayına tekrardan yorumlarına. Yine böyle oldu. Neyse böyle bir gireceğim sunuculara. Aa, burası değil. Hata oldu. Böyle oynamayı deneyeceğim. İnşallah oyunda bir sıkıntı çıkmaz. Tamam. Böyle bir oynamayı deneyeceğim. Yazılan yazıları daha yeni yeni görüyorum. Ebuş ne zaman başladı yayın? Aa, Burak gelmiş yayına. Hoş geldin Burak. Yayın daha yeni başladı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir map var. Güzel. Benim TNT patlattığım yerlere gitmem lazım ama. Her like geldiğinde TNT patlatacağım. Öyle olmaz, bekle. Benim normalde yatay yayını açmak istiyordum. 4 dakika önce. Aynen. Öyle bir şey. Şu an bilgisayarın fan sesi inşallah size gelmiyordur. Çünkü çok rahatsız edici. Benim kulaklık takmama rağmen rahatsız oluyorum. Hoş bulduk kuzen yazmış Burak. Normalde bugün canlı yayın açacaktım. Erken açacaktım biraz daha. Açmadım, biraz beklettim. Çünkü anlamadım arkadaşlar YouTube'da canlı yayın açmayı. Hiçbir şey anlayamadım yani ondan. Normalde telefondan açabiliyorum. Ama iş bilgisayara gelince orada biraz zor.
Ne yazıyor? Kuzen bende oyun açıldı mı? Okuyamadım. Açıldı mı açılmadı. He, anladım. Hangi oyun? Brawl Stars mı? Bir yandan da chat'e bakarak oynayacağım. Buraya bir kod gireceğim arkadaşlar. Şöyle gireyim. Arkadaşlar şöyle bir komutla girdiğim. Şöyle bir TNT komutu girdim. Celal abi güzel bir emoji yapmış. Teşekkürler. Böyle komut girdim. Yani şu an canlı yayın kaç like? 0 like. 1 like oldu. 5 like olduğunda canlı yayın. Canlı yayın 5 like olduğunda burayı patlatacağım. Canlı yayın 5 like olduğunda burayı patlatacağım. Hatta bu sizi tatmin etmezse biraz daha arttırabilirim. Şu an chat'e bakamadım. Minecraft oynuyorsun ya. Ekran gözükmüyor bende. Ekran gözükmüyor bende. Diğerlerinde de gözükmüyorsa oyunda bir sorun vardır demek. Celal abi sende de mi gözükmüyor acaba? Çünkü ben şu an Minecraft'tayım ve TNT komutu falan yazdım. Siz de bir söyleyin, ona göre yapacağım bir şeyler. Heh, buraya da bir tane koydum. Oo, buraya da bir tane koydum. Sana büyük bir yer. Buraya da bir tane koyacağım. Yok ya, çok fazla oldu. Celal abinin yazmasını bekleyelim. O sırada biraz daha küçük bir yer yapacağım şuraya. Aynen tam şuraya. Şuraya da 5 yazalım. Aa doğru, şey yoktu. Zaten çok fazla onlarla işim yok. Sadece çakmak basıp gözükmüyor ekran bende de. O zaman canlı yayında bir sorun vardır demek. Benim o zaman oyundan çıkmam gerek. Var mı niyet diyorum. Oyundan çıkıyorum bir dakika. Olmazsa canlı yayında daha değişik şeyler yaparım. Olmadı canlı yayını kapatıp telefon canlı yayın yaparım da o da hiç güzel olmuyor. Şu an mesela ekranda bir şey değişti mi yoksa ekran öyle takıldı mı? Tamam. Şu an ben de kendimden canlı yayına bakıyordum. Gerçekten de gözükmüyordu hiçbir şey. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi bir tam ekran mı yapmam gerekiyor acaba?
Tamam. Tam ekran yapılmıyor. İnşallah bu sefer olur. Kaçıncı girişim bilmiyorum. Bayağı bir girmeyi denedim Minecraft'ta. Olmadı. Olmazsa da canlı yayınla bir şeyleri ayarlamam gerekecek. Gözüküyor şu an yazmış. Biliyorum. Şu an gözüküyor mu? Bir dakika. Tamam, ben kendi telefonumdan bakayım, size niye soruyorum. Yok. Yine takıldı. Bu oyundaki bir sorun mu anlamadım ben ya. Oyunu niye alamıyorum? Önceden video çektim ben o kadar. Minecraft videosu. Ama yok lan, ben hiç Minecraft videosu çekmedim ki. Çeksem de bir ayar yapayım da OBS Studio'dan. Canlı yayını durdurmam gerekecek. Canlı yayını nasıl durduracağım onu da bilmiyorum ki. Yani telefondan çok rahat canlı yayın yapılıyor. Bilgisayardan biraz karmaşık. Olmazsa BS oynarız. Aynen, olmazsa BS oynarız da bilgisayarda BS yok. Ama yo, BS canlı yayını açarız aynen. O zaman 2 dakika neye bakalım, bekle bekle. Ne yapabilirim? Canlı yayını nasıl durduracağım? 2 dakika bir canlı yayını durdurmaya çalışacağım. Çıkmayın canlı yayından, bekleyin. Bu arada 4 kişi izliyor. İzleyenler like atarsa çok sevineceğim. İzleyenler abone olup like atarsa çok mutlu olurum. İzleyenler abone olup like atarsa çok mutlu olacağım. Tekrardan söylüyorum. 5 like olduğunda eğer uygulamayı açabilirsem çok büyük bir TNT şeyi yaptım. Siz görmediniz. TNT, bir sürü TNT koydum. Onları patlatacağım. Yani bilgisayar çökebilir de. Bilmiyorum, önceden daha fazlasını koydum. Çökmedi. Bundan da çökmez diye düşünüyorum. 2 dakika canlı yayını durdurup bir ayar yapacağım. Yok arkadaşlar, durmuyor. Fark ettim. Durdurmaya çalıştım, durmadı. 2 dakika bir ayara falan bakmam lazım.
Ayara falan bakmam lazım. Sahneler diyelim. Sahne var burada. Bir tane sahne var. Tamam, bir tane sahne var. O da bu. Ama diğer programları da çekmesi lazım. Minecraft'ı tekrardan açacağım. Çünkü böyle olmaması gerekiyordu. Olmazsa 5 17. Yine yayın 3 kişiye düştü. 4 like var. Hadi be. İzleyenler like atıp abone olursa çok mutlu olacağım. Şunu da bir tıklayayım. Ben bir kere demiştim, bir iki günde bir tane hesap açıp sıfırdan hesap açıp 5000 kupa yapacağım demiştim. Yapamadım arkadaşlar. Çünkü işim oldu, okullar falan açıldı. Yapamadım. Belki onu da bir yayında yapabilirim. Bu yayında tabii ki de yapamam. TNT Dünya. Şu an gözükmüyor yine. Oyuna girdim, gözükmüyor. Bunu olmaması gerekiyor normalde. Arkadaşlar, benim canlı yayını durdurmam lazım yani. Şu an bir dakika bir şey yapacağım. Böyle olacak mı? Olursa olur, olmazsa.